Camdan bak, her yer araba.
Öyle.
Hakikaten bir baksana camdan böyle araba.
E haklısın baba.
Oğlum bir baksana. Bak ne çok araba var böyle. Mesela bizim otoparkta bir tane kırmızı araba var.
Ha, evet evet. Güzel araba. Ama sahibi bence onu hak etmiyor.
Niye?
E baba çok kötü park etmiş. İki arabalık yere zor girmiş.
İyi. Sen git doğru park et o zaman.
Ne? Ne- Nasıl yani ya? Ne, ne demek oluyor baba?
Senin araban. Git adam gibi park.